Evet, sözel soruları nasıldı? Önce onu bir değerlendir bize bakalım.
Sözel soruları Türkçe sorularında her zamanki gibi
Biraz vakit kaybettirmiştir herhalde Türkçe soruları, değil mi?
hem de nasıl fazla kaybettirdi.
Fazla kaybettirdi. Ama yine de yetişti mi sözel?
Sözel yetişti.
Yetişti, güzel. Genel olarak peki sözel soruları ortalama olarak ideal miydi, kolay mıydı?
Kolaydı. Diğer denemelere göre daha kolaydı.
Kolaydı. Hı hı. Peki sayısala gelelim. Özellikle matematik konusunda.
Matematik soruları çok kolaydı. Hepsi yapılabilecek bir soruydu.
Kaç tane yaptın Ömer?
19 soru yaptım.
19 soru yaptım. Bir tane o yapamadığın soru neyle ilgiliydi? Hangi konudandı?
Yorumlama sorusuydu.
Yorumlama, veri analizinden miydi?
Yok, veri analiz değil de biraz daha olasılıkla alakalı.
Olasılıkla ilgili yorumlama sorusuydu. Olabilir, güzel. Peki fenden nasıldı?
Fen çok kolaydı zaten. Her zaman yapılabilen bir şeydi fen.
Hı hı. Vaktin yetti mi peki sayısal için?
Sayısal için yetti. Biraz daha olsaydı iyi olurdu.
Biraz daha olsa iyi olurdu diyorsun. Peki çok teşekkür ederiz. İnşallah bu güzel sınav sonuçlarında sana hayırlı bir fen lisesi diliyorum. Bütün okul hayatın boyunca başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Evet ya, sözelden başlarsak sözel hakkında ne söylemek istiyorsun?
Sözel kolaydı. Türkçeden bir boşum var. Türkçeden bir boşum var. Sosyal din, İngilizce falan da basitti.
Sosyal din İngilizce basitti. Matematiğe gelelim. Matematik nasıldı?
Matematikten biraz süre yetmedi. 4 boşum var. Fene gelecek olursak fen kolaydı.
Peki matematik soruları örnek sorulara benzer miydi?
Bazıları benzerdi, bazıları bazı
Bazıları benzerdi. Her konudan böyle ideal soru tarzları vardı, değil mi?
var.
Evet. Daha çok hangisinde zorlandın? O 5 tane yapamadığın hangi konudan hatırlıyor musun?
O şey vardı.
Cebirsel ifadeler mi?
Cebirsel ifadeler vardı.
Daha çok sanki o zorlamış.
Evet.
Feni yetiştirdin ama matematikte sadece 5 soru yetmedi, değil mi?
Ay, fen, evet.
O onu dengeler inşallah. Genel olarak sınav kolaydı mı diyorsun?
Sınav kolaydı da sayısal biraz zor.
Sayısal biraz zorladı ama süre yetti mi?
Süre sözele yetti, sayısala
Sözele yetti, sayısala birazcık yetmedi diyorsun. Tamam, güzel. Teşekkür ederiz sana.
ben.
Matematik nasıldı öncelikle bir onu söylersen bize.
Matematikten iki boş var. O kadar da çok zor değildi ama biraz
Matematikten 2 boş, o kadar zor değildi diyorsun. Güzel. Örnek sorulara benzer çıktı mı peki?
Bu illerin yayınladığı örnek sorular var ya.
Yok hocam, yani biliyorum.
Değil mi? Onlar gibi çıktı. Eminim öyledir zaten. Sadece iki boşum var. Harikasın. Fen nasıldı?
Ben de bahsettim. Onunla ilk başta bir arada kalmışım sınavda, sonra
Sen de arada kaldın ama basitti diyorsun. Güzel bir fen lisesi olacak mı inşallah? İnşallah olacak. Hı.
Matematik kolay geçti gibi ama fen biraz bozdu.
Fen biraz bozdu ama matematik kolaydı. Sizin çözdüğünüze benzer sorular vardı diyorsun. Yani o zaman arkadaşlarımız bundan sonraki sınava girecekler. Bu örnek çalışma sorularından mı çalışsınlar? Onlara benzer mi çıktı?
Evet. Evet.
Öyle diyorsun. Peki güzel. Sözel hakkında da bir yorum yaparsan bize.
Sözele sürem yetmedi gibi.
Hı hı.
İnkılap kaldı. Diğerlerini yaptım.
Türkçe mi zaman aldırdı biraz paragraflar?
Evet. O orada mantık muhakeme biraz bozdu.
Orada mantık muhakeme biraz bozdu diyorsun.
Evet.
Peki bundan sonra gelecek arkadaşlara ne tavsiyen olabilir?
Örnek soruları çözsünler.
Değil mi? Ve çok çalışsınlar.
Yani.
Peki sorular böyle ortalama dersek kolay mıydı, zor muydu?
Ortalama kolay sorular bayağı vardı sözel bölümünde ama zor sorular da vardı.
Hı hı. O zaman kolaya mı yakındı diyelim, zora mı yakındı diyelim?
Kolaya yakın.
Kolaya yakındı diyelim. Bundan sonraki sınava girecek arkadaşlarımız için bilgilendirme olsun inşallah. Sayısal sınavımıza gelelim şimdi. Matematik ve fen konusunda sayısal da sınav süren yetti mi?
Sürem yetti gayet de bayağı, yani bayağı yetti sürem. Genellikle hocam sizin kanalınızda izlediğim videodaki testlerden çıktı genellikle. Onun benzer soruları çıktı.
Hı hı. Benzer çalışma soruları çıktı diyorsun. Peki bizim söylediğimiz yöntemleri dikkate alarak öyle mi çözdün soruları?
Evet, öyle yaptım. Yani sizin videolarınızı izliyorum zaten.
Hı hı.
O videolardaki yöntemi yaparak doğru cevaba ulaştım ve işte yani yaptım mesela.
Çok güzel, tebrik ederim Metehan. Teşekkür ederim. Bundan sonraki hayatında sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İsmini alabilir miyiz?
Agah Demirkol.
Agah, Piri Reis Ortaokulu'nda okuyorsun gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Evet Agah, sözel bölüm için bize neler söylemek istersin?
Sözel bölümde sürem yetti. Sorular güzel geçti, kolay gibiydi. Ama sayısala geçince süre hem yetmedi hem de matematikten çok fazla soru yapamadım. Yaptığım çoğu soruyu da Rümeysa Hocam kanalındaki yöntemlerden yaptım.
Ay teşekkür ederiz. Güzel bir bilgilendirme oldu bizim için de. O zaman sen videolarımızın hepsini izledin demek ki.
Evet,
Örnek çalışma sorularını güzelce takip ettin.
evet.
Sorular genelde bu örnek tarzlara benziyor muydu?
Çoğunlukla benziyordu.
Çoğunlukla benziyor. Demek ki bundan sonraki öğrencilerimiz o zaman örnek çalışma sorularına mı yönelsinler?
Evet,
Ve çok fazla çalışsınlar değil mi?
evet.
Öyle yan gelip yatmayla olmuyor. Peki fen konusunda ne dersin?
Fen Son anda fene geçtim son sürede. Son 20 dakika kala fene geçtim. Fenden de 4 tane boşum vardı. Diğer sorulardan inşallah doğru çıkacağını düşünüyorum.
Güzel, inşallah. Peki sayısalda biraz süre yetmedi diyorsun ama sözelde süren yetti değil mi?
Evet.
Tamam, öğrencilerimiz bundan sonra ona göre o zaman sürelerini ayarlamaya çalışsınlar. Var mı onlar için bir tavsiyen?
Rümeysa Hocam kanalından videoları takip etmelerini tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. Agah, sana bundan sonraki okul hayatında başarılar diliyorum. İnşallah istediğin güzel bir liseyi kazanırsın.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek